Yaklaşık sektörde bir 35 yıl gibi bir süremiz var. Bu 35 yıllık sürenin 15 yılı Konya, diğer 20 yılı ise İstanbul olarak Perpa Ticaret Merkezi'nde hizmet veriyoruz. Yani Perpa Ticaret Merkezi'nde birçok dedektör denince akla gelebilecek her ürün firmamızda satışını yapmaktayız. Altın aramada aslında burada şu çok önemli. Toprağın altındaki objenin büyüklüğü, küçüklüğü, aynı zamanda yine toprağın altındaki objenin duruş şekli dedektörlerin keşfetmesinde, yani derinlik keşfinde veya metali keşfinde etki yaratır. Sadece materyal değil, aynı zamanda toprak da çok büyük bir unsurdur. Hafif mineralli toprak, katı mineralli toprak veya mineralsiz toprak veya kireçli toprak veya taşlık bir zemin. Bunların hepsi dedektörün çekim gücüne etki eder. Yani örnek veriyorum. Hafif mineralli toprakta 1 lira büyüklüğündeki bir parayı ortalama orta sınıf bir dedektör için konuşuyorum, 35-40 santim arası algılayabilir. Ama taşlık bir zeminde olduğunda veya işte normal bir toprak üstünde taş olduğunu düşündüğünüzde 35-40 santimde tespit etmiş olduğu metali önünde bir sert bir kaya katmanı geldiğinde ortalama 20-25 santime kadar düşürebiliyor algılama seviyesini. Yani oradaki sert zemin cihazın göndermiş olduğu radyo frekanslarını biraz zorluyor. Toprağın altındaki gömülü olan metalin bu altın mı, bu gümüş mü, bu bakır mı, bu bronz mu olduğunu çok rahat bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Bunu size bir örnek vererek göstereyim. Basit bir metal dedektörümüz var. Amerikan Technetics firmasının üretmiş olduğu. Geniş bir LCD ekrana sahip bu ürün. Şöyle. Şimdi cihazımızın genel bir skalası var. Bu skalada şuradaki görmüş olduğumuz cihazımızın hassasiyeti, yani cihazımızın çekim gücüyle alakalı olan kısmımız. Burada da toprak altındaki var olan metallerin sınıflandırılması yapılmış. Şu görmüş olduğunuz bir bakır parça. Bu bakır parçayı metal dedektörümüzün önünden geçirdiğimizde burada bir rakam atıyor makine bize. Bakın burada bir uyarı veriyor bize. Eğer ki bu obje kötü bir materyal olursa, örnek veriyorum bu da bir tornavida. Dikkat ederseniz burada iron kısmı var. Yani iron biliyorsunuz ki demir demek. Burada demir uyarısını size hızlı bir şekilde gerçekleştirebiliyor. Burada size demir sesi. Dikkat ederseniz az önce kıymetli metale canlı ve güzel bir melodi oluştururken kıymetsiz metale kötü ses ve size iyi ve kötü metali anlamanız için imkan tanıyor. Yani toprağın altındaki metalleri altın, gümüş, bakır, bronz şeklinde en ucuz dedektörden en pahalı dedektöre kadar hepsi ayrıştırabiliyor günümüz teknolojisinde.
Herkes bu ürünleri satın alabilir öncelikle. Metal dedektör satın alabilir. Onun için herhangi bir ruhsata ihtiyacınız yok. Nedir? Burada sahil kıyısında insanların düşürdükleri yüzüktür, küpedir, bu gibi materyalleri çok rahat bir şekilde toplayabilirsiniz. Veya bizim doğal altın demiş olduğumuz nugget altın arayışlarında, dere yataklarında veya işte akarsu madenciliği diye tabir etmiş olduğumuz alanlarda da yine dedektörlerinizi kullanabilirsiniz. Akarsu madenciliğinde böyle bir metal dedektöre ihtiyaç duymuyorsun. Akarsu madenciliğinde bizim altın eleme kitleri demiş olduğumuz kitlerimiz var. Bu şekilde kitlerimiz var. Bu kitlerimizde akarsudan almış olduğunuz çamuru, genellikle bunu biz şöyle öneriyoruz. Akarsu bir noktadan akıyor ve o noktaya tazikli vurduğu için o dip kısmında bir konik derinlik oluşturur. Ham altın toplanacak noktalar o suyun düşmüş olduğu noktadır. Çünkü orada bir hareketlilik sürekli vardır, aşınma sürekli vardır. Oradan bir çamur numunesi alıyorsunuz. Bu görmüş olduğunuz eleğin içerisinde. Bu eleği alıyorsunuz. Bu sizin leğeniniz. Bunun üstüne getiriyorsunuz. Eliyorsunuz. Eledikten sonra büyük çaptaki olan taşlar bunun içinde kalıyor. Diğer çamur ise dip kısma çöküyor. Bunun içine çöktükten sonra burada dikkat ederseniz setler var. İnce setler, kalın setler ve yılan derisi desen demiş olduğumuz desenler var. Suyun içerisinde sürekli bunu bu şekilde sallamanız gerekiyor. Bu şekilde salladığınızda altın ons özelliğinden dolayı ağır olduğu için dibe çökme yapıyor. Çamur ise yukarıda kalıyor. Siz sürekli bunu yaklaşık materyallerin dibe çöktüğünden tam emin olana kadar ortalama işte 5-10 dakika boyunca şu şekilde salladığınızda altın ağırlığından dolayı dibe çökecektir. Çamur yüzeyde kalacak. Daha sonra bunun içerisine az miktarda su alarak şu şekilde çeviriyorsunuz elinizde. Bu çevirme esnasında toprak katmanları yavaş yavaş dökülmeye başlıyor. En son haddeye ulaştığınızda burada ufak altın parçacıkları, zerrecikleri kalıyor. Yani şuradaki görseldeki gibi altın parçacıkları leğenin içerisinde kalıyor. Siz de bunları daha sonra vakumlattırarak elimizle buradaki materyalleri hazneye topluyoruz. Daha sonra da zengin oluyoruz. Bu da bizim savak aparatımız. Bu da amatör kullanıcılar için üretilmiş bir ürün. Bir akarsudasınız gene. Suyunuz tazikli bir şekilde akıyor. Bunu iki tane kaya taşının ortasına şu şekilde oturtuyorsunuz. Oturttuktan sonra almış olduğunuz çamuru buradan bıraktığınızda su buradan sürekli aktığı için şuradaki görmüş olduğunuz yakalama gözenekleri vardır. Bakın mevcut altının kaçma gibi bir olasılığı kesinlikle ve kesinlikle yok. Buradaki görmüş olduğunuz kafeslerin içerisine yine altın zerreciklerini doldurarak materyalleri burada rahat bir şekilde toplayabiliyorsunuz. Herkes bu ürünü satın alabilir. Dere yataklarında veya işte akarsuda, akarsu kenarlarında bu ürünleri rahatlıkla kullanabilirler. Bunların hiçbir yasal zorunluluğu veya hiçbir yasal uygulaması yoktur. Herkes bu ürünleri kullanabilir. Bizim ülkemizde insanlarımız biraz sabırsız. Yani herkes istiyor ki hani bu Türk filminde sayıyorlar ya Himmet abi 9999 gibi böyle hep küp altın düşünüyor. Aslında Çok büyük medeniyetler bu topraklarda hüküm sürmüşler. Topraklarımızın altı olabildiğince zengin ve bunların hepsi şu an toprağın altında, kimisi çürüyor, kimisi gün yüzüne çıkıyor. Bir şekilde bulunuyor. Fakat şimdi bizim insanlarımızda hep şöyle bir şey var. İşte abi 3 metre çeksin, 5 metre çeksin, işte ben toprağın altını göreyim, işte buradan durayım, 2 metre ileriyi 3 kilometre ileriyi tarayayım gibi böyle düşünceler içerisindeler. Ya bunlar aslında çok mümkün olan şeyler değiller, açık konuşmak gerekirse. Şimdi Avrupa'da üretici firmalar şöyle bir yol izliyorlar. Az önce siz dediniz ya, balıkçılığa yeni başladım, işte başlangıç oltası. Bizde de şu ürünleri ben yere indireyim. Bizde de bu ürün grubumuz Amerikan Fisher firmasına ait olan bir ürün grubu. Bunlar bu hobiye yeni başlayan insanların kullanması gereken metal dedektörler. Metal dedektörün nasıl sinyal verdiğini, ne şekilde tepkiler verdiğini keşfetmiş olursunuz. Mesela az önce ne yaptık? İyi metali gösterdiğimizde çok güzel bir ses tonu oluştururken kötü metali gösterdiğimizde kötü bir ses tonu oluşturdu. Şimdi burada iyi ve kötü metal ayrışımını ucuz metal dedektörlerle öğrenip biraz tecrübeye sahip olmuş olursunuz. İlk zamanlar evet belki bir gazoz kapağı bulabilirsiniz. Evet belki toprağın altında kıymetli bir yüzük de bulabilirsiniz. Ama bu ne olur? Sizin tecrübe edinmenize yardımcı olur. Bunun yanı sıra daha üst versiyonlara geçtiğinizde mesela bu ürünümüzde sadece toprağın altındaki metalleri kıymetli ve kıymetsiz olarak ayrıştırabiliyor ve hedeflere bizim hedef numarası demiş olduğumuz bir özelliği var. Hedeflere hedef numarası veriyor. Örnek veriyorum, makine demir gördüğünde 10 rakamı veriyor veya işte altın gördüğünde 60 rakamı veriyor veya gümüş gördüğünde 90 rakamı veriyor. Bu şekilde hedef kimliğini belirler. Yani toprağın altındaki metalin cinsini öğrenir iletkenlik seviyesine göre. Aynı zamanda da küçük objelerde 25-30 santime kadar, büyük objelerde ise 80 santim ila 1 metre arasında derinliğe ulaşabilecek bir metal dedektördür. Üretici firma siz kendinizi geliştirdiğinizde size ekstra daha üst versiyon olan F44 modelini yönlendiriyor. Bu modelde hazır mücevher programları sunuyor. Yani arama programları sunuyor. Bunda mesela arama programı yok ama bu makinamızda arama programları var. Bu arama programları şöyle söyleyeyim, hazır programlardır. Mesela diyor ki ben diyor sizin için diyor, sizin istemediğiniz diyor alüminyumu, yani gazoz kapağı veya kutu kola tenekesi, bunları diyor ben diyor ayıkladım. Sizin diyor sadece diyor kıymetli metale yönelmenizi sağladım diyor. Hazır program sayesinde. Bunun yanı sıra bu modelimizde ekstra şöyle bir özellik var. Ground Grab demiş olduğumuz özellik. Bu çok önemli bir özellik. Toprak balans özelliğinin size artısı nedir? Cihazınız toprakta mesela bir bölgeye gittiniz, arama gerçekleştiriyorsunuz. O arama gerçekleştirirken topraktaki mineral dengelerinden cihaz olumsuz sinyaller üretebiliyor. Bu gibi sinyalleri, olumsuz sinyalleri bertaraf etmek için toprak balans ayarını kullanırız. Cihazımızın toprak balans ayarını devreye soktuğumuzda cihazımız o bölgede çalışabileceği en uygun frekans aralığına gelir ve Çok daha stabil, çok daha düzgün, metalleri çok daha net bir şekilde ayrıştırmanıza yardımcı olur. Bunun yanı sıra yine bu cihazda pinpoint demiş olduğumuz hedef noktalama özelliği devreye girer. Mesela bir noktada geziyorsunuz. Şunu dedektörünüzün başlığı olarak düşünün. Bu şekilde gezmeye başladınız. Bu gezme esnasında bir yerden sinyal aldınız ama tam olarak nereden geldiğini keşfedemediniz. Bu gibi durumlarda cihazınızı pinpoint özelliğine devreye sokuyorsunuz ve şu şekilde yukarıdan o aşağıya doğru yaklaşmaya başlıyorsunuz. Siz bu yaklaşma esnasında sinyal nereden kuvvetli geliyorsa tam hedefinizin noktası o nokta olmuş oluyor. Ve bu şekilde sizin tespit etme olasılığınızı %100'e çıkartmış oluyor makine. Burada da mesela şu görmüş olduğumuz ürünümüz Goldbuck Pro modelimizdir. American Fisher firmasının üretimi olan bir cihazdır bu da. Bu cihazda da yine aynı şekilde toprağın altında özellikle altın objelerinde çok etkili bir makinedir. Altın tespitinde çok etkili bir makinedir. Yine aynı şekilde bu cihazımızda da toprak denge ayarı vardır. Yani toprak balans özelliği vardır. Bunun yanı sıra yine bu cihazımızda da 0'dan 100'e kadar Target ID demiş olduğumuz, yani hedef numarası belirleme özelliği vardır. Ne az önce bahsetmiştim. İyi metale iyi rakam, kötü metale kötü rakam gibi bir ekran skalası da mevcut bu cihazımızın. Bu cihazda da yine toprak altında küçük objelerde 30-40 santime kadar, büyük objelerde 1-1,5 metre seviyelerine kadar derinliklere ulaşabilirsiniz. Ama tabi burada şu çok önemli. Şimdi 1-1,5 metre diyoruz ama insanlar şöyle düşünmesinler. Bir tek parayı 1,5 metreden bulmaz. Bir tek para büyüklüğündeki materyali 30-40 santim seviyesine kadar tespit edebilir. Eğer ki bir çaydanlık gibi bir obje olursa, yani çaydanlık üstünü düşünün, demlik düşünün. Demliği yaklaşık 80 santim seviyesinden, bir ufak piknik tüpü büyüklüğündeki bir materyal düşündüğünüzde de yaklaşık 1-1,5 metre seviyesinden topraktaki mineral ve toprağın sertlik yumuşaklık seviyesine göre 1,5 metre seviyelerine kadar tespit edebilir. Bu cihazı müşterilerimizin çok tercih etmesinin bir şeyi var. Genellikle bizim tek tekçi diye tabir etmiş olduğumuz ufak paralar toplayan müşterilerimiz vardır. Bu tarz müşterilerimiz tek tek amaçlı bu cihazı çok tercih etmektedir. Çok da performanslı bir cihazdır American Fisher firmasının ürünü. Sektör çok hızlı gelişiyor. Eğer ki bu tarafa yönlenirsek ben size bizim göz bebeğimiz, aynı zamanda Türkiye distribütörüyüz bu firmanın. XP Metal Dedektör firmasının. Şuradaki görmüş olduğunuz ürünler bizim ORX modelimiz. Özellikle nugget altın arayışında olan müşterilerimizin tercih etmiş olduğu bir model. Diğer Deus modelimiz hem para hem sikke hem materyal hem derin hedefleri tespit edebilen modelimiz. Ve onların en üst versiyonu olan Deus 2 versiyonumuz. Bu cihazlarımız da yine toprak altındaki materyalleri net olarak ayrıştırabiliyor. Aynı zamanda otomatik ve manuel toprak balans denge özelliğine sahip Ve en büyük özellikleri, örnek veriyorum XP Deus için yaklaşık 4 kHz'den başlayarak 35 kHz'e kadar seçilebilir frekans aralığında çalışabilen bir dedektör. Bu da ne yapıyor? Örnek veriyorum. Şu cihazımız Amerikan Fisher firmasının üretimi olan bir cihazdır. 17 kHz bandında çalışan bir cihazdır. Ama dikkat ederseniz tek. Fakat XP firmasının üretmiş olduğu ürünler en küçük frekans aralığından başlıyor. Yani yaklaşık 4 kHz'den başlıyor. 35 kHz'e kadar arama imkanı sunuyor. Yani o frekansların hepsini kontrol edebiliyor bu cihazımız. Burada da cihazımız bu. Bu cihazımız dünyada üretilen tek kablosuz metal dedektördür. Bu cihaz hem kompakt yapıya sahiptir. Bunu bir sırt çantanızın içine koyarsınız. Bunu da göğüs cebinize koyduğunuzda istediğiniz yere intikal edebilirsiniz. 770 gram ağırlığında olan bir üründür. Arazide gezmeye başladığınızda, örnek veriyorum, bir metal dedektör diyelim ki 2 kilo. Yaklaşık 1-2 saat sonra kolunuzda gezdirmiş olduğunuz 2 kilo size 4 kilo olarak geri dönüyor. Bu da kullanıcıyı arazide daha az zaman geçirmesine imkan tanıyor. Bir de bu cihazlarımızda nasıl ki günümüzde cep telefonlarında güncelleme özelliği var. Bu cihazlarımızda da bu güncelleme özellikleri mevcut. Bu da size cihazınızı tek bir noktada kalmaktan ziyade daha ileriye taşımanıza yardımcı oluyor. VS4 versiyonundan bahsedeyim size. VS4 versiyonu en çok dikkat çekici versiyonlardan bir tanesi. Bir metal dedektör aslında. Buradaki görmüş olduğumuz cihazımızın genel ekranı. Burada iki satır bir grafik ekran mevcut. Buradan cihazımızı çalıştırıyoruz. Menünün içerisinden gezdiğimizde Discrimination, toprağın altındaki metalleri ayırt etmemiz için kullandığımız menü. Burada Sensitivity, cihazın hassasiyeti ile alakalı olan ayarımız. Hassasiyeti ne kadar çok yükseltirsek cihazımızın çekim gücünü o kadar çok arttırıyoruz. Hassasiyeti ne kadar çok düşürürsek de cihazımızın çekim gücünü düşürüyoruz. Bunun yanı sıra ground balance özelliği, yani az önce bahsetmiştim toprak denge özelliği bunda da mevcut. Aynı şekilde 4 kHz'den 35 kHz'e kadar seçebiliyoruz. Bunu kolunuza takıyorsunuz. Şurada bir kulaklık jackımız var. Buraya kulaklığımızı takarak bu şekilde cihazımızı elimize alıyoruz. Arazide gezmeye başlıyoruz. Bu şekilde size bu imkanı tanıyor. Hem dikkat çekmiyor hem de insanlar tarafından fark edilmeyen bir çok kompakt, çok güzel bir teknoloji. Diğer bir profesyonel cihazımız da Deus 2. Bu cihazımız da tamamen su geçirmez özelliğe sahip bir üründür. Dikkat ederseniz de kasası biraz daha sportif ve daha sağlam bir kasaya sahiptir. 20 metreye kadar suyun altında altın aramaları için veya suyun altındaki düşmüş bulunan materyalleri tespit etmek için kullanılan bir metal dedektördür. Dalış yaparak suyun altındaki gizli hazineleri gün yüzüne çıkartmanıza imkan tanıyor. Fakat bu cihazın bir diğer özelliği de aynı şekilde karada kullanılabilmesi. Karada kullanıldığında da şuradaki görmüş olduğunuz farklı başlık varyasyonlarından herhangi birini seçerek cihazımızı karada kullanabiliyoruz. Cihazımız yine toprak altındaki metalleri net olarak altın, gümüş, bakır, bronz şeklinde ayırt edebiliyor. Her türlü toprak koşulunda veya taşlık zeminlerde size arama imkanı sunmakta. Bunun bir diğer kardeşi diye tabir etmiş olduğumuz modelimiz var. Bu da yine kompakt bir teknoloji.
Cihazımızın menüsü kulaklığımızın üstünde kalıyor. Buradaki LCD ekranımızdan cihazımızın genel ayarlarını yapıyoruz ve bu şekilde herhangi bir şey üzerinizde olmadan hafif, gayet ergonomik bir şekilde arazide aramalarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu kulaklık ünitesini üretici firma biraz daha komplike yaparak aynı zamanda yine cihazımızın şaft aksamının üstüne yerleştirmiş. Burada da yine cihazımızın grafik ekranında da hedeflerimizi kolay bir şekilde görüp tespit edebiliyoruz. Bir de yine sektörde en çok tercih edilen cihazlarımızdan bir tanesi de pointerlardır. Şu an elimizde görmüş olduğunuz ürün MI6 modelimiz. Mesela metal dedektörünüzde arama gerçekleştiriyorsunuz. Arama gerçekleştirdiğinizde bir nokta tespit ettiniz diyelim. Kazmaya başladınız o noktayı. Fakat dedektörünüzün başlığı büyük olduğu için kazmış olduğunuz noktaya girmiyor diyelim. İşte bu durumda, bu esnada size yardımcı olan bu aparatı kullanıyorsunuz. Cihazımızı çalıştırdığınızda hem sesli uyarı hem vibrasyon, yani toprağın altındaki en küçük zerreciği bile hissetmeniz için titreşim özelliği hem de sesli özellik mevcuttur. Aynı zamanda gece koşullarında kullandığınızda şu yan taraftaki led aydınlatması sayesinde de ürünü toprağın altındaki kaçırmış olduğunuz metalleri tekrardan bulabiliyorsunuz. Kayalık zeminlerde, suyun içerisinde her noktada arama gerçekleştirebilirsiniz. 3 metre, 5 metre ve 6 metre şeklinde suyun içerisinde de çalışabiliyor. Su sporlarıyla ilgilenen veya sahilde, plajda yüzüğünü, küpesini düşürmüş insanların bu cihazla hızlı bir şekilde tespiti söz konusu oluyor. Bize tevafukdedektör.com veya dedektördunyası.com firmamıza ait olan web sitelerimizdir. Buradan tüm ürünlerimizi hem inceleyebilir hem de peşin fiyatına taksitli bir şekilde satın alabilirsiniz. Ücretsiz kargo imkanı vardır. Perpa Ticaret Merkezi'ndeyiz. B blok 5. kattayız. Numara 160'tayız. Herkesi bekleriz.